Güzel ruhlar, gökyüzünde neler oluyor adlı çalışmamız başladı. Gökyüzünde neler olduğunu merak edenler, neler yansıyabilir bize diyenler. Aslında bu gökyüzü çözümcül bir gökyüzü. Neden? Çünkü ikizler çözüm enerjisidir. Bir bakın etrafınıza, ikizler olan arkadaşlarınız ne diyor? Çözüm söyle bana. Çözüm nedir? Yani ne yapalım, nasıl çözelim? Hemen onun için yollar arar, bilgiler alır. Şunu hiç unutmayın. İkizler enerjisi bu yüzden esnek ve kıvraktır. Üçüncü evi yönetir, bilgi evidir. Bizim algı evimizdir. Hayatta nasıl algılarsak bizi yaşadıklarımızı ya da sahip olduklarımızı ya da bilgiyi nasıl algılarsak işte o şekilde yayabiliriz. İkizler temasında bilgi enerjisi çok yüksektir ve çok hızlı ilerler her şey. Çünkü ikizler geçiş enerjisidir. Bilgiyi alır ve yayar. Bu yüzden biz bu süreçte yalana dolana dikkat etmemiz lazım. Öğrendiğimiz bilgileri hayatımızda olabildiğince yaşamamız lazım. Öyle geçip gitmesine izin vermeden o bilgiyi alıp özümsememiz lazım. İkizlerde bu yüzden çok dağınıklık vardır. Çünkü ikizler çok fazla şey bilmek ister, anlamak ister, yaşamak ister. Bu yüzdendir ki bu süreçte çok hızlı dağılmaya dikkat etmek lazım. Eğitim alın deriz. Neden? Çünkü bilginin hayatınızdaki çözüm enerjisine çok yansıyabildiği, hayatında çözüm akışı arayan, yani sorularına çözüm arayan kişilerin özellikle çok yüksek verim alacağı bir dönem. Genel anlamda çözüm enerjisini en çok arayanlar hava burçları ve ateş burçlarıdır. Ateş, hani ben nasıl yapabilirim? Hava burçları işte nasıl çözebiliriz? Ne olabilir? Gibi cümlelerle arar. Bu yüzden bu süreçte su ve tabii ki bütün herkes etkilenecek ama su ve toprak burçları daha sabit ve çok değişim enerjisini sevmedikleri için bu süreç tabii ki onlara daha zorlu gelebilir. Ancak bu dediğim konularda çok daha fazla esnek olurlarsa, yani bilgiyi alıp işlemek konusunda bir yengeç için geçmişle alakalı konulara çözüm getirmek konusu, toprak burcu olan bir boğa için hayatında mesela parasal konuda ya da sahip olduğu konular ya da konfor alanından nasıl çıkabileceği ve çok daha fazlasına sahip olabileceği konusundaki bilgi enerjisi, işte finansal okuryazarlık eğitimi, finansal astroloji eğitimi gibi, yani onun bilincine uygun bilgi akışıyla birlikte alanını genişletebilmesi, her burcun aslında bu süreçten bilgi enerjisini, akışını sağlayabileceğini anlatır. İkizler açılıştır aslında. Boğa evinden sonra, yani o konfor alanımızı, güven alanımızı sağladığımız, sahip olma anlayışımızı sağladığımız o alandan bizim artık bilgi alanına geçtiğimizdir ve bu yüzden çok sayısız, çok yüksek bir bilgi akışı olur ikizler ve özellikle şu an çok yüksek bir ikizler akışı olduğu için Hemen hemen tüm gezegenler ikizlerde olduğu için bilgi akışının, hayatımızda çözüm akışının, bilgi akışının, karmik anlamda yani kadersel anlamdaki çözümlerin çok daha fazla göründüğü bir zaman dilimi. Tabii ki hava burçları ve ateş burçlarına çok daha fazla çözümcül, çok daha fazla kadersel akış gösterirken bu süreç, diğer burçlar için de bilgi enerjisine açıldıkları sürece ve çözümsel oldukları, daha esnek oldukları da algılarını genişletmeye kendilerini açtıkları sürece bu süreç tabii ki onlar için de aynı oranda ve verimde gidecektir. Ben çok fazla burç bazlı gitmek dışında biraz bilincimize göre, bizim frekansımıza göre ne kadar enerjimizi uyumladığımıza göre bakıyorum. Tabii ki genel anlamda yorumlarda yapılıyor. Şimdi güzel ruhlar, biraz da enerji astrolojisinden bakalım. Çünkü gerçekten aslında her yerleşim çakralarımızla, enerji merkezlerimizle de alakalı. İkizler 5. çakradır. Boğaz çakrayı temsil eder. Tabii ki şaşırmadık. Anlatmayı ister, yayılmayı ister ikizler ve bizim hayatta nasıl bir algıyla yayılacağımızı anladığımız enerjidir. Bu yüzden ikizler teması boğaz çakranın çok çalıştığı ve tabii ki çok çalıştığı için de, çok yoğun çalıştığı için de ayırt etmekte zorlandığı ve çok dağılabildiği bir alan oluyor. Bu yüzden boğaz çakramızda biriktirdiğimiz özellikle her şeyin çok daha fazla döküleceği bir zaman dilimi olabilir. Özellikle dökülmediği zaman ya da orada çok tuttuğumuz zaman da tabii ki boğaz konusundaki rahatsızlıklarımız çok daha fazla ortaya çıkacaktır. Yine ikizlerimiz bizim ellerle de ilgilidir. Çünkü biz aslında ağzımızdan çıkanı böyle hani elimize koyar sunarız. Haritanızda ikizler, Merkür ve ikizler evi hangi evse, yani haritanızdaki hangi evi ikizler enerjisi kesiyorsa, ikizler başlatıyorsa, işte o evde bilgi akışınız çok daha fazla yoğun olur ve bilginin alınıp yayılmasına izin vermeniz lazım. 7. evinizde ise danışmanlık akışı mesela yüksek olabilir, olmalı, anlatmalısınız, aktarmalısınız insanlara. Bilgiyi işte ortak enerjisi, yani bu işte çalıştığınız yerde ortak olduğunuz insanlar olabilir. Hayatınızda kendinizle ortak. Zaten 7. evimiz aslında ilk kendimizle ortaklığı anladığımız evdir. Ve bu yüzden diyelim ki 7. evinizde ikizler var. Önce kendinizle ortak olmayı ve kendinizle ilgili bilgi almayı öğrenmek zorundasınız. İşte 6. evinizde ise sağlık konularıyla ilgili, günlük yaşamınızla ilgili, günlük yaşamınızı dönüştürmek ve düzenlemekle ilgili bilgi almak. Çünkü ikizler aslında algıdır. Yani biz algıyı yönetmeyi öğreniriz ikizlerle. Çünkü biliyorsunuz ki bir şeyi yönetmeyi ya da bir şeyi Değiştirmeyi bilgi olmadan yapamayız. İşte kolektiften bilgi alırım dersen işte eğitimle bilgi alırsın ya da işte öğrendiklerinle insanlardan ki ikizler normalde doğal ev olarak, zodyaklık doğal ev olarak 3. evi temsil eder. Bu ev de aslında dediğim gibi bilgi evidir ve yakın çevre evi olarak da geçer, kardeş evi olarak geçer, rekabet evi olarak geçer. Bizler biliyorsunuz ki ilk bilgi akışını, yani kendi konfor alanımızdan çıkıp da hayatla ilgili ilk bilgi akışını yakın çevremizden alırız, komşularımızdan alırız, akrabalarımızdan alırız, kardeşlerimizden alırız, kardeşlerimizle olan diyalogumuzdan alırız ya da kardeş gördüğümüz insanlardan alırız. İşte bu yüzden ikizleri de bu şekilde düşüneceksiniz. Aslında ikizler enerjisi sizin yakın çevrenize, yani yakın çevrenizde ilişkiniz gibi düşünebilirsiniz. Veya haritanızda hangi evinize denk geliyorsa aslında oradaki bilgi akışı, rekabet akışı, bilgi yoğunluğu çok fazladır. Ve burada yargılama olursa, özellikle hangi evinizdeyse o evde yargılama çalışırsa ikizlerin temasından uzaklaşıyorsunuz demektir. Çünkü ikizler çok iyi bir aktarıcı olmalıdır ve bunu allayıp pullayarak değil, bunu doğru bir temayla, adil bir temayla yapmalıdır. Ne demiştik? Venüs Jüpiter'le birlikte çalışır. Merkür Güneş'le çalışır. Şimdi bu enerji astrolojisine göre böyle. Şimdi mantıken baktığınızda Merkür Güneş'le çalışıyor. Yani sizin hayatınıza, bilincinize, o oluşturmak istediğiniz o alanınıza katmak istediklerinizi nasıl katıyorsunuz? İkizler temasıyla, Merkür'le. Merkür'e nereden geldik? Çünkü Merkür biliyorsunuz ki ikizlerin yönetici gezegeni. Bu yüzden aslında gökyüzünde Merkür teması, Merkür enerjisi çok daha fazla. Şu an Venüs Güneş'in kalbinde. Yani aslında Venüs Jüpiter'le birlikte çalıştığı için hem Jüpiter'i de Güneş'in kalbine koyuyor. Yani bu yüzden ilahi akış, ilahi enerji, ilahi mesaj hayatımızda o olmasını istediğimiz o şans var ya, biz istiyoruz ya şans, işte ilahi şans, Allah yolumu açık etsin. İşte bu akış şu an çok daha fazla. Tabii ki Allah bilir en nihayetinde her şey ama gökyüzünün bize söyledikleri ve bağlantıları, Rabbimin bize izin verdiği kadarıyla bağlantıları yapabilmemiz, şu an tüm gezegenlerin aslında bizim kendi kişiliğimize oluşturmak istediğimiz, izin verilen kadarıyla yapmak istediklerimize gerçekten bilgiyle, bilmek istediklerimizle, öğrenmek istediklerimizle, öğrendiklerimizle, öğrenebileceklerimizle çok güzel yol verebileceğimizi, çok güzel kapılar açabileceğimizi, fırsatlar yakalayabileceğimizi söylüyor.
Kendine ne katabilirsen. Bu herkesin kendi bilincine göre. Bazısı spiritüel eğitim alır, bazısı finansal eğitim alır, bazısı dijital anlamda eğitimler alır, bazısı işte sosyal medya eğitimi alır. Hiç fark etmez. Burada amaç sizin yaşam yolunuza, oluşturmak istediğiniz hayat düzenine, oluşturmak istediğiniz kader planı, daha doğrusu size bahşedilmiş kader planı doğrultusunda kendinizi güçlendirebileceğiniz ama bilgiyle, bilgi akışıyla ve doğru bilgiyle güçlendirebileceğiniz zamanlar. İkizler belki Jüpiter'de güçlü çalışmıyor. Evet, Venüs'te de güçlü çalışmıyor ama buradaki aslında amaç, yani buradaki bize mesaj, sen bu birleşimi ne kadar yargısız bir şekilde güçlendirebiliyorsun. Birçok kişiye göre Jüpiter ikizlerde zararda çalışır gibi. Ama doğa olarak uyumlular mesela elementsel olarak. Yani demem o ki ne kadar büyük bir birikim olduğunu ve enerji birikimi olduğunu ve bunların aslında kişilerin hak edişlerine göre dağılacağını bilin. Bu yüzden kadersel temalarda dağılmaya başlıyor. Çünkü çözüm yollarını bulmaya başlıyoruz. İşte bazısı aile dizimine yönleniyor, spiritüel anlamda başka bir eğitim alıyor ya da işte dijital olarak bir eğitim alıyor, Etsy'de bir şey satmaya çalışıyor gibi. Burada reklam oluyor sanırım isim verdiğim için. Birçok girişim, fırsat, olanak ama bunların hepsi bilgi aracılığıyla geliyor size. Belki bir insan aracılığıyla gelecek çünkü Merkür aslında insanlarla da biliyorsunuz ki iletişim kurduğumuz akıştır. Venüs bu kurduğumuz iletişime koyduğumuz duygu ve bu duygular sonucunda sevgiyi, sevilmeyi, iletişim, bizim ilişki kurma şeklimizi anlatan enerjiyken Güneş de tabii ki bu ikisinin bizim karakterimize, hedeflerimize koymak istediğimiz o ben enerjisine, yani benim kalbime koymak istediklerime tabii ki akan enerjiler. Demem o ki güzel ruhlar, bu süreçte yaptığınız, söylediğiniz, duygularla beslediğiniz her şeyin büyümesi çok daha büyük ihtimal, olasılık çok yüksek ve bize bu olasılıkları gösteren Rabbim bunları büyütmeye de izin verecektir eminim ki. Söylediğiniz şeylerin, dualarınızın, yapacaklarınızın, yaptıklarınızın en iyi, en yüce şekilde size hizmet ettiğinden ya da edeceğinden şüpheniz olmadan ve her şeyi daha iyi bilenin aslında yaradan olduğunu kabul ederek teslim etmek lazım. Evet, ben şu an bunu yapıyorum ya da işte işim için çabalıyorum ya da şu an geleceğim için işte dua ediyorum, onu yapıyorum ya da işte şu an sizinle konuşuyorum. Evet, ben bunları niçin yapıyorum aslında? Hem size bir şeyleri aktarmak hem de aslında aktararak neyi yapmaya çalışıyorum? Ben burada Merkür enerjisine hizmet ediyorum. Yani hizmet ediyorum, vesile gücünü almaya çalışıyorum. Ve Yaptığınız her şeyin şu an kendi alanınızda, kendi enerjinize, bilgi akışınıza yarar sağladığını hissederek yapın. Ve ben mesela şu an bunları anlatırken gerçekten çok coşkuluyum. Niye? Çok seviyorum çünkü konuşmayı, size bir şey aktarmayı. Beni dinleyenlerle kalpten iletişim kurmayı çok seviyorum. Şu an ben aslında neyi de çalıştırıyorum? Venüs'ü de çalıştırıyorum. Yani ben bu konuşmaya, bu bilgi aktarımına duygularımı da katıyorum. Yani Venüs'ün Güneş'in kalbinde olduğu bu süreçlerde ben Venüs'ün o akıttığı enerjiye şu an duygularımla karşılık veriyorum. İstediğim, sevdiğim bir şey yapıyorum. Yani güzel ruhlar, hayatınızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız eğer, bu konuda bir çözüm bulmak istiyorsanız eğer, gerçekten çözümlerin çok görünür olduğu bir zaman dilimine geliyoruz. Eğer buna rağmen çözümleri görmüyorsanız şikayet akışında ya da gerçekten kendinizi engelleyen bir enerjide olduğunuz içindir. Çünkü bu süreç Plüto'yla da, yani dönüşüm enerjisiyle de olumlu bir şekilde desteklenen bir süreç. Zihinsel köle olduğunuz, kova bilinci olduğundan söylüyorum. Zihinsel köle olduğunuz alanları anlamanız gerekiyor. Özellikle tabii ikizler olduğu için hayatımızda işte yakın çevremizin de aslında çok daha görünür olduğu bir zaman dilimi. Yakın çevremizden özellikle akan enerjilerin de çok yoğun olduğu bir enerji. Tabii ki Merkür atasal kavramları, atasal aktarımları bize iletişim olarak, işte cümleler olarak, ah olarak ve dua olarak atamızdan neler geldiği de taşıyan bir enerji olduğu için tabii ki bu süreçlerde bunları bozmak, tövbe etmek için çok güzel zamanlar. Lütfen sizden isteğim her gün gece yatmadan önce en az 70 kere Estağfurullah el azim çekin. Ve bunu Rabbim senin kapındayım, ben tövbe kapısındayım ve benim söylediklerimi, söyleyeceklerimi ya da bana akan tüm enerjileri, atalarımdan gelen enerjileri de arındırmaya niyetle her bir estağfurullahım artarak arınmama yardımcı olsun, vesile olsun diyerek bunu kullanabilirsiniz. Söylediğiniz her cümlenin yankılandığını unutmayın. Bu en önemli. Çok yakın zamanda da size frekans hazırlayacağım zaten. Yine bolluk bereketinde enerjisini çok daha fazla hissetmeniz için. Venüs olduğu için işin içerisinde tabii ki bolluk, bereket ve para enerjisi de var. Güneşin kalbinde olduğu için özellikle bu konularda kendinize katmak istediğiniz niyetleriniz ya da girişimleriniz için de bu süreç daha şanslı bir akış sunabilir. Tabii ki dalgalanmalar olabilir ancak niyetleri yapmanız ya da işte bir hesap açmanız ya da minik bir girişim için de etkili zaman dilimi bu süreçler. Sizinle konuştuğum bu süreç bana çok iyi geldi. İyi ki iyi ki varsınız ve umarım hayatımda her zaman olursunuz. Size katkım olduğu sürece ve sizin bana katkınız olduğu sürece hayatımda varlığınız için çok teşekkür ediyorum. Eğer hayatınızda olmasını istediğiniz her şeyi tohumu bugün atılacaksa ve benim konuşmamdan ilham aldıysanız Rabbime binlerce şükürler olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir gün karşılıklı kahve içmek niyetiyle diyelim. Görüşmek üzere.